Hayırlı akşamlar Hakkı Bey.
Nasılsın kızım? Hayırlı işler, hayırlı işler.
Sağ olasın.
Gördüğün gibi Seydişehir karlı ve kar yağışı başladı.
Sağ olun.
Meteorolojik bilgiler saat gece yarısı kar yağışı başlayacağını söyledi ve Seydişehir'de kar yağışı başladı gördüğün gibi.
Evet, oraya.
Orada nasıl durum?
Evet. Burayı da hemen gösterelim. Az önce birazcık yağdı ama şu an çok yağış yok abi.
Tamam.
Hatta durmuş durumda. Şu şekilde. Yollar tamamen açık. Hiçbir sıkıntı yok. Görüntü net mi?
Görüntü net, harika.
Bu şekilde.
Ha, harika.
Burası tamamen açık yani Seydişehir'e göre.
Yani şu anda kar yağışı
Şu an hiç yağmıyor abi. Tamamen durmuş durumda. Az önce birazcık yağdı. Bu şekilde bir örtü yaptı. Sonrasında yok. Yollarımız da tamamen açık. Evet.
Kezban, kar yağışı devam ediyor. Tamamen kar kaplamış durumda Seydişehir'in üzerini gördüğünüz gibi.
Evet, çok güzel görüntü.
Oradaki durum biraz önce orada kar yağıyordu sanırım. Tekrar durdu. Ama bu kar yağışının durması yanıltmasın herkesi.
Evet, durdu şu an.
Çünkü meteorolojik bilgiler, edindiğimiz bilgiler gece saat 02 sıralarında sanırım ve tekrar yağışın başlayacağı şeklinde bilgiler verdiler. Evet, nedir orada durum Kezban? Şöyle bir anlat bakalım bize.
Gündüz başladı aslında. Tek tük olmak üzere. Yani çok bir yağış söz konusu olmadı burada. Yollar tamamen açık efendim.
Hı hı.
Alacabel'e de birazcık yağmış görünüyor ama yollarda hiçbir sıkıntı yok. Geçişler tamamen sağlanıyor.
Eyvallah. Yani yolcularımızın yola çıkmaması için şu anda bir sebep yok değil mi?
Kesinlikle yok. Aynen.
Fakat dikkat etmeleri gereken şey şu. Kış mevsiminde biliyorsun kar tipi lastiklerimizi takmak zorundayız.
Tabii. Evet.
Dolayısıyla ben yolcular seyredecek olan yolcularımızın bu emniyet tedbirini almaları gerekiyor. Alacabel ne yapacağı belli olmaz. Her an kar başlayabilir.
Tabii.
Dolayısıyla kar lastiksiz çıkmasınlar lütfen yola. Ayrıca zincirlerini de bulundursunlar yanlarında. Çünkü bazı bölgelerde kar yağışı artıyor ve zincire ihtiyaç duyuluyor. Bunu da belirtelim yolcularımıza Keziban.
Evet, çok doğru abi.
Tabii sen orada ışık çok ışık.
Önlemlerini alsınlar, ondan sonra yola çıksınlar.
He, ışık çok güzel Keziban orada.
Harika görünüyor orası. Seydişehir bak böyle puslu kar yağışı var. Gördüğün gibi.
Evet.
Çatıların üzerinde de bilmiyorum benim görüntü nasıl? Sanki donmuş gibi görünüyor benim görüntü. Şöyle.
Evet, donuk görünüyor abi. Tek bir görüntü var. Evet, şu an iyi.
Şimdi yorumlarda şimdi doğru donmuş. Evet. Güzel dostlar yazmışlar. Görmemiştim biraz önce yorumları. Onlara cevap vermeye çalışayım. Fatoş'un sanırım evet çok güzel yağıyor.
Evet, oradaki görüntü gerçekten harika.
Bağırdı. Fatoş'un selam. Evet. Evet. Şöyle bir gezelim bak Seydişehir'i. Kezban sen de orayı gez.
Tabii.
Vatandaşlarımıza gösterelim. Üşüdüysen içeri girebilirsin. Şöyle hem Seydişehir
Zafer abi sen devam edebilirsin çekmeye.
hem Seydişehir'i hem de zirveyi aynı zamanda Tınaztepe'yi böyle göstermiş olalım insanlara.
Etraf çekeyim. Ben etraf çekme. <laughs>
Evet.
Yok, hiçbir şey yok.
Evet. Arkadaşlar bir el sallayalım birbirimize. Evet, son bilgiyi verelim, kapatalım. Gece gerekirse yine bilgilendiririz yolcularımızı. Görüşelim. Şöyle bir çevirin bakalım. Ben de çevireyim. Alo.
Hakkı abi arkadaş ceketini giymeye gitti de.
Tamam. Ben kimsiniz?
Ve Zafer abi.
Ha Zafer. Çok kibar geliyor sesin ya.
<laughs> Teşekkür ederim müdürüm.
Üşüdünüz mü? Soğuk mu? Soğuk mu orası Zafer?
Soğuk müdürüm. Kuru bir soğuk var. İnşallah kar gelecek. İnşallah yüzümüz gülecek. Kar gelecek inşallah.
Biz dövünüyoruz. İşte kar yağmadı falan diye. Rabbim belli bir zaman geliyor. Bize karı da veriyor, bereket de veriyor. Biz anlamıyoruz abi. Rabbim devletimize zarar vermesin, milletimize zarar vermesin. Evet, bir haftadır Zafer senin de bildiğin gibi ben zirve müdavimlerine ya da güzergahta seyreden vatandaşlara yolla ilgili bilgi veremedim kendilerine. İnan hastane odasında canlı vermeye çalıştım. Onunla muvaffak olamadık. Bir haftadır biliyorsun hastanedeydim.
Evet, çok geçmiş olsun abicim.
Dolayısıyla hepsinden özür diliyorum bütün takip edenlerin. <clears throat> Önümüzdeki günlerde inşallah yol üzerinde seyredecek olan insanlara kesinlikle doğru bilgiler vereceğiz. Zira Alacabel yolunda sürekli yanlış bilgilendirildi vatandaşlarımız. Dolayısıyla Karadeniz'den Akdeniz'e kadar olan güzergahta bazen yollar kapalı haberiyle açılmadı. Yani vatandaşa açılmadı. Ayrıca vereceğim bilgilerden bir tanesi de Zafer. Geldi mi Kezban?
Ben geldim abi.
Tamam.
Aynen, ben de şu an telefon.
Ayrıca vereceğimiz bilgilerden bir tane döndürün kendinize bir görelim, bir eyvallah diyelim dostlara.
Tabii.
Şimdi ayrıca şeyden de bilgi verelim tünelden. Zafer de orada olsun.
Evet, gel. Gel.
Tünel bildiğiniz gibi 7.3 kilometre uzunluğunda iki tüpten mütevellit. Seydişehir Tınaztepe bölgesinden giriyor Alacabel tüneli. Ceceler'den çıkıyor. Dolayısıyla iki tüp 14.6 kilometre bitmiş vaziyette. Işık görüldü aslında. Fakat bir temel tören yapılacak. Törenle birlikte bakanımız teşrif edecekler. Törenle birlikte açılacak tünel inşallah. Yetiştirmeye çalışıyorlar. Kar yağışı çok yoğun olursa da o tünel kullanılacak inşallah. Ben çok teşekkür ediyorum yardımcı olduğunuz için. Gece saat, yani gececi arkadaşlara söyleyin.
Biz teşekkür ederiz abicim. Evet.
Yoğun kar yağışı başlarsa beni bilgilendirsinler. Yine orayla ilgili olarak canlı olarak vatandaşlarımıza bilgi verelim, doğru yönlendirelim inşallah herkese.
Vatandaşlarımız da 24 saat telefonumuzdan bize ulaşabilirler.
Evet. Telefonlarımızı tekrarlar mısın abi?
Telefonlarımız.
Bir tanesini ben söylüyorum.
Tabii. <chuckles>
0332 0332 589 0047. Diğerini de hemen telefondan bakabilirsiniz. Onu da ezberleyin o yeni telefonu, unutmayın.
Tamamdır.
Tamam.
<chuckles> Tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
Hayırlı geceler.
Hadi bakalım. Hadi hayırlı geceler. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Tekrar ediyoruz. Kartı plastiklerimizi vatandaşlarımız yanlarına almayı unutmasınlar. Pardon, takmayı unutmasınlar. Zincirlerini yanlarına alsınlar. Kendileri emniyet tedbirini aldıktan sonra diğer şeyleri artık devletten ve diğer kurumlardan beklesinler. Önce kendimiz alacağız tedbirimizi. Hayırlı yolculuklar. Yolda kaldığınız an bulacağınız adres, arayacağınız adres 0332 589 0047. Hepinize hayırlı yolculuklar diliyorum. Rabbim devletimize, milletimize zarar vermesin. Kimsenin önüne tekerine taş koymasın inşallah.
Amin inşallah.
Öpüyorum sizi.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Bay bay.